Arkadaşlar herkese selam. Bugün on birinci sınıfın birinci dönem ilk yazılısını yine bir yazılı kağıdıyla yorumlayacağız. Güzel bir yazılı kağıdı bulduk. Peki bu yazılıyı beraber yorumlayarak ne yapacağız? Son provalarımızı yapacağız. Peki bu son provalarda neler geliyor karşımıza, bunları görmüş olacağız. Evet, bu yazılı kağıdımız biraz basit bir yazılı ama en azından temel bilgileri öğrenmek açısından önemli. Hemen başlayalım. E, aşağıda verilen cümlelerin başına doğru ise doğru, yanlışsa yanlış yazınız şeklinde bir ifadem var. Soygaz elementlerin elektron ilgisi yüksektir diyor. Arkadaşlar soygazların elektron ilgisi nedir? Yoktur. Biliyorsunuz elektron ilgisi bir ametalik özelliktir ve yedi A'ya kadar artar. yedi A bir sınırdır. yedi A'dan sonrası yani sekiz A yok arkadaşlar. Bu nedir? Yanlış bir ifade. Peki iyonlaşma enerjisi aynı periyotta soldan sağa doğru düzenli olarak artar demiş. Arkadaşlar soldan sağa doğru hatırlayalım. Çap ne oluyordu? Kardan adamı herkes hatırlar. Küçülüyordu. Peki çap küçüldükçe demek ki çekim arttığından dolayı çap küçülüyordu. Elektron koparmak zorlaşıyordu. Elektron koparmak için vereceğin, vereceğin enerji ne yapıyordu? Artıyordu. Yani iyonlaşma enerjisi ne yapar arkadaşlar? İyonlaşma enerjisi artar ama düzenli olarak artmaz. Genellikle artar. Genellikle artar. Çünkü istisnalarımız vardı, hatırlayın. Peki neydi o istisnalar? Hatırlayın, bir A'nın iyonlaşma enerjisi en düşüktü. Ama iki A küresel düzene sahip olduğundan dolayı iki A yerine kaç A geliyordu arkadaşlar? İlk olarak üç A, daha sonra iki A şeklinde, yani iki A'nın iyonlaşma enerjisi daha yüksekti küresel düzene sahip olduğundan dolayı. Daha sonra dört A, daha sonra beş A grubu gelmesi gerekirken evet altı A ile de beş A arasında bir yer değiştirme vardı. Daha sonra yedi A, en sonda zaten sekiz A şeklinde iyonlaşma enerjisi en yüksek kimindir? Soygazındır. Onun için düzenli ifadesi nedir? Yanlıştır. S bloğu metallerin değerlik elektron sayıları bir veya ikidir demiş. Evet arkadaşlar, S bloğu deyince bir A ve iki A grubu aklımıza ne yapacak? Gelecek. O zaman bu nedir? Doğru bir ifade. beş A grubu elementlerin elektron dizilimi N S iki N P beş diye sonlanır. Kesinlikle yanlış. iki beş daha ne yapar arkadaşlar? yedi yapar ki bu yedi A grubunu anlatır. Atom yarıçapı periyodik özellikleri etkilemez olur mu? Daha demin söyledik, çap küçüldükçe ne yapıyordu? Elektron koparmak zorlaşıyordu. İyonlaşma enerjisi artıyordu. Kesinlikle yanlış. Atom yarıçapı katman sayısına bağlı olarak yukarıdan aşağı doğru artar. Evet biliyorsunuz soldan sağa doğru çap azalıyordu ama yukarıdan aşağı doğru kardan adamdan hatırlayın aşağı doğru ne yapıyordu?
Artıyordu. Doğru bir ifade. Elektronegatiflik aynı grupta yukarıdan aşağı doğru artar. Elektronegatiflik bir ametal özelliği. Arkadaşlar ametalik özellik aşağı doğru artmaz. Tam tersi azalır. Yanlış bir ifade. Aynı periyotta bulunan elementlerin birinci iyonlaşma enerjileri aynıdır. Böyle bir şey mümkün değil. Her elementin iyonlaşma enerjisi nedir? Birbirinden farklı arkadaşlar. Elektronegatiflik atomların bağ elektronlarını çekme yeteneğidir. İnanılmaz doğru bir kavram. Elektronegatiflik deyince bağ elektronlarını çekme isteği. Yalnız bir de elektron ilgisi vardı arkadaşlar. Bunun tanımı ise daha farklı. O da şöyle bir tanımla ifade ediliyordu. Gaz halindeki bir atoma, gaz halindeki bir atoma bir elektron katıldığında açığa çıkan enerji olarak ifade edilir. Bazen tabi tepkimelerde enerji çıkmıyor. Elektron ilgisinde istisnai durumlarda var. O zaman şöyle tanımlasak daha iyi olur. Gaz halindeki bir atoma, gaz halindeki bir atoma bir elektron katıldığındaki enerji değişimi olarak da ifade edilir. Bakın buradaki enerjiye biz elektron ilgisi diyorduk. Bunu da bir hatırlatalım arkadaşlar. Peki hemen bakalım. Aynı grupta bulunan elementlerin metalik ve ametalik aktiflikleri aynıdır demiş. Böyle bir şey yine mümkün değil. Metalik ve ametalik aktiflik biliyorsunuz grupta ne yapıyor? Değişiyor. Metallerde aşağı doğru artıyor. Ametallerde tam tersi yukarı doğru, aşağıdan yukarı doğru artıyor. Bu kesinlikle yanlış bir ifade. Hemen bakalım ikinci sorumuza. Ne diyor ikinci sorumuzda? Aşağıda atom numarası ve sembolleri verilen elementlerin elektron dizilimlerini ve orbital şemasını yazınız diyor. Hemen vakit kaybetmeden yazalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki arkadaşlar. Peki S orbitallerin bir tane, P orbitalleri ise üç orbitalle ifade ediliyordu. Şu şekilde doldurursak görüyorsunuz orbital şemasında ne yapmış olduk arkadaşlar? Çizmiş olduk. Hemen burama bakalım. bir S iki, iki S iki, iki P nedir? altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D nedir? on, dört P beş olarak otuz beşi ne yapabiliriz? İfade edebiliriz arkadaşlar. Yine görüyorsunuz S orbitalleri, P orbitalleri, P'ler üç tane, S'den bir tane, D'den ise beş orbitalle ifade ediliyordu arkadaşlar. Evet, bunları bu şekilde ne yapabiliriz? Dizebiliriz. Şu şekilde pratik olalım tabii şöyle. Yazılıda çok vakit kaybetmeyelim. Evet, şunlar zaten tam dolu. Evet, peki buraya dikkat edelim, şöyle yarı dolu, sonra daha sonra tam dolu şeklinde ifade ediyoruz. Peki üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıda atom numarası ve sembolleri verilen atom ve iyonların elektron dizilimlerini yazınız şeklinde bir ifadem var arkadaşlar. Hemen bakalım. bir S iki, iki S iki, iki P nedir? altı, üç S bir. Yalnız burada bakın sodyum artı bir demiş. Yani bir tane elektron ne yapıyoruz? Koparıyoruz. Yani iki P altı ile sonlanıyor. Peki argona bakalım. bir S iki, iki S iki, iki P nedir? altı, üç S iki, üç P altı şeklinde ifade edebiliriz. Peki krom yirmi dört. Buraya dikkat. Kromda ne vardı? Kromda özel durum vardı. Değil mi? üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D dört olması gerekirken kendini küresel simetri yapmak için bir elektron ne yapıyordu? D'ye aktarıyordu arkadaşlar. Kısacası dört S bir, üç D beş ile sonlanıyordu. Kromu bu şekilde ifade ediyoruz. Son ifadesi dört S bir, üç D beş. Peki titanyum yirmi ikiye bakalım hemen. bir S iki, iki S iki, iki P nedir? altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D iki. Evet. Yalnız burada artı iki demiş. Dikkat edelim. İki tane koparacağız. Ama buna çok dikkat edin. Bakın elektronlar en dış kabuktan kopar. En son katmandan kopar. Onun için arkadaşlarım nereden koparıyoruz bu iki elektronu? dört S'ten koparıyoruz. dört S üç D ilişkisinde çok dikkat edelim. Elektronlar nereden kopar? dört S'ten kopar. Peki bakırı dizelim. Bakırda da özel durum var. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D dokuz olması gerekirken yirmi dokuz olması bu şekilde sağlanırken ne yapıyor arkadaşlar? Kendini küresel simetri yapmak için bir elektronunu D'ye aktarıyor. dört S bir, üç D on oluyor. yirmi dört ve yirmi dokuzda dikkat edeceğiz. Dalgınlığa gelmeyeceğiz. Peki bu şekilde söyleyebiliriz. Yalnız burada da artı bir var. Bunun anlamı sanki bir tane elektron ne yapmış? Kopmuş. Ama nereden kopuyordu? dört S'ten kopuyordu. O zaman elektron düzeni üç D on'la sonlanacak. Peki dördüncü sorumuza bakalım. Kaybedecek vaktimiz yok. Aşağıdaki elementlerin elektron dağılımını yazarak periyodik cetveldeki yerlerini bulunuz şeklinde bir sorun var. Bakın bir S iki, iki S iki en son yazılan S'den keseceğiz arkadaşlar. Şuradaki sayı bize periyot numarasını verecek. Yani ikinci periyot. Peki hatırlayın, S ile sonlanıyorsa ya da P ile sonlanıyorsa A grubu, ama D ile sonlanıyorsa elektron düzeni B grubu olmak zorundaydı. Peki S ile sonlandığı için burada A grubu, değerlik elektron sayısı da iki olduğu için iki A grubu arkadaşlar. Peki burada diyor ki S on altı eksi iki. Arkadaşlar oradaki eksi ikinin hiçbir anlamı yok. Yani kısacası tamam on sekiz elektronu olabilir eyvallah, ama biz cetveldeki yeri nötr duruma göre buluruz arkadaşlarım. Yani on altıya göre buluruz. on içinde bir S iki, iki S iki, iki P nedir? altı, üç S iki, üç P dört olarak on altıya göre diziyorsunuz. on sekize göre değil. Peki en son yazılan S'den kestik. Kaçıncı periyot? Evet, üçüncü periyot. Evet, üçüncü periyot. Peki P ile bittiği için A grubu. Peki değerlik elektronu iki dört A ne yapıyor arkadaşlar? altı A grubu yapıyor gençler. Peki hemen buna bakalım. Artık şöyle kısaltma yaparak da yapabiliriz. Bakın argon on sekiz diyelim. Soygaz düzeyini de yapabiliyoruz biliyorsunuz. dört S iki üç D beş dersem en son yazılan S'den kestik. Peki en büyük baş kuantum sayısı dört. Dördüncü periyot. Peki D ile bittiğine göre dikkat, burada ne grubu? B grubu arkadaşlar. Peki iki beş daha ne yapıyor? iki beş daha yedi yapıyor. O zaman yedi B grubu olarak ifade edebiliriz. Bakın burada yine bizi şaşırtmaya çalışıyor. Çinko artı iki. Yani kısacası o artı ikinin bir anlamı yok. Biz yirmi sekize göre değil otuza göre dizeceğiz. Hemen bakalım, argon on sekiz yazalım. dört S iki üç D on arkadaşlarım. En son yazılan S'den kestik. Kaçıncı periyot? Dördüncü periyot. Peki arkadaşlar D ile bittiğine göre B grubu. Yalnız iki ile onu toplayınca on iki yapıyor. on iki B diye bir şey yok arkadaşlar. Biz söylemiştik daha önceki anlatım ifadelerimizde. S ile D'nin toplamı sekiz ise dokuz ise on ise sekiz B'yi ifade ediyordu. on bir ise bir B'yi, on iki ise de iki B grubunu ifade eder. Burada toplam on iki yaptığı için iki B grubu olarak ifade edebiliriz. Bunu düzelim. Argon on sekiz, dört S iki, üç D nedir? on, dört P iki şeklinde yaparsak en son yazılan S'den kestik. Kaçıncı periyot? Dördüncü nedir? Periyot arkadaşlar. Peki e, burada dikkat edelim ee, arkadaşlarım. Aradaki D'yi değerlik elektron olarak saymıyorduk. Burada değerlik orbitalleri dört S ve dört P idi. O zaman kaç A grubu oluyor burası? dört A grubu şeklinde ifade edebiliriz. Hemen beşinci sorumuza bakalım. Elektron dizilimi yazıldığında yedi tam dolu orbitali, iki tane de yarı dolu olan nötr bir atomla ilgili soruları cevaplayınız şeklinde bir ifadem var arkadaşlar. Hemen bunu bir ifadeyle yazalım. Hemen yapalım bunu. Bir kere bir S iki, iki S iki, iki P nedir? altı, üç S iki, üç P diyelim arkadaşlar. Burada bir duralım. Bakın görüyorsunuz hemen kaç tane dolu orbitalimiz var. Onu buradan ifade etmiş oluruz. Hemen bakalım şöyle bir, iki, beş, altı, bunu birer birer dizelim. yedi olması lazım. Bakın yedi dolu, iki tane de yarı doluyu yaptık mı? O zaman üç P dört ile sonlanıyor. Buradan kestik. Atom numarası bir kere on altı arkadaşlar. Periyodik sistemdeki yeri de üçüncü periyot. üçüncü periyot. Kaç A grubu arkadaşlar? iki, dört daha altı yapar. altı A grubu olarak ne yaparız? İfade ederiz. Peki altıncı sorumuza bakalım. Diyor ki atom çaplarını kıyaslayınız diyor. Sodyum, neon ve florun çaplarını bir kıyaslayalım. Arkadaşlar bunu kıyaslarken şu şekilde yapacağız. Periyodik sistemdeki yerlerini esas alarak yapacağız. Atom çaplarını böyle kıyaslayabiliriz. Bakın eski yöntemle de yapabiliriz vakit kaybetmeden. iki, sekiz, bir yani kaç A grubu burası? bir A grubu sodyum üçüncü periyot bir A grubu. Burası iki, sekizden. Evet burası neon sekiz A grubu. Peki burası da iki, yediden arkadaşlar. Flor nedir? Pardon neon sekiz A grubu, flor da yedi A grubu. Görüyorsunuz bir A, yedi A, sekiz A. Peki hepimiz kardan adamı biliyoruz. Bakın görüyorsun sodyumun çapı büyük. Sonra flor giderek ne oluyor? Küçülüyor. Neon şeklinde sıralayabiliriz. Yani kısacası sodyum büyük, flor büyük, neon şeklinde kıyaslayabilirsin. Bu şekilde ifade ederiz. Peki yedinci sorumuza bakalım. Sodyum on bir iyonu artı bir iyonu, neon, flor eksi bir iyonunun tanecik çaplarını kıyaslayınız. Arkadaşlar atom çaplarını kıyaslarken periyodik sistemdeki yerlerini esas alıyoruz. Ama tanecik çaplarını yani iyon çaplarını kıyaslarken elektron başına düşen ortalama çekime bakıyoruz. Bakın burada kaç elektron var? on elektron. Burada da on elektron var. Eksi bir almış, yani kısacası bir tane elektron almış. on elektron var. Peki sizce on bir proton mu on elektronu daha çok çeker? on proton on elektronu mu daha çok çeker? dokuz proton on elektronu mu daha çok çeker? Tabii ki on bir proton on elektronu daha çok çeker. Burada arkadaşlar çekim nedir çekim? En fazladır, değil mi? Peki çekim fazlaysa giderek atom büzüşür. Çap ne olur? Küçülür. Yani kısacası sodyumun çapı en küçük. Peki burada ise çekim en az olduğu için florda florun çapı büyük. Daha sonra neon, daha sonra sodyum şeklinde sıralayabiliriz. Yani arkadaşlar şunu unutmayın. Anyonun çapı nötrden, nötrün çapı katyondan nedir? Daha büyüktür. Elektron almış, şişmanlamış gibi düşünün. Anyonun çapı daha büyük. Hemen sekizinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki tabloda bazı baş grup elementlerin iyonlaşma enerjileri kilojül cinsinden verilmiştir diyor. Periyodik sistemdeki grup numaralarını yazınız diyor.
Şimdi biz burada keskin artışa bakıyorduk. Tabii bir artışın keskin artış olabilmesi için e, en az üç nokta üç katlık bir oranı geçmesi lazım. Bakın burada dört yüz on sekizden üç bin elli ikiye çıkmış arkadaşlar. Burada bir keskin artış var. Burası bir A grubu. Peki beş yüz seksen dokuzdan e, bin yüz kırk beş, hayır. Keskin bir artış yok ama burada bakın bin yüz kırk beşten görüyorsunuz dört bin dokuz yüze çıkmış. O zaman keskin bir artış var. O zaman burası iki A grubu. Peki burada görüyorsunuz dört yüz doksan beşten yine on katlık neredeyse bir artış var. bir A grubu. Peki burada iki kat, burada ise beş katlık bir artış var. Yine görüyorsunuz iki A grubu. O zaman burası bir A, iki A, bir A, iki A şeklinde ifade edebiliriz. Peki aynı grupta yer alan elementler varsa bu elementlerin atom yarıçaplarının büyüklüğünü kıyaslayınız diyor. Bakın burada iki tane bir A var, iki tane de iki A var. Peki biz biliyoruz ki aşağı doğru katman artıyor. Çap ne yapıyor? Büyüyor. Peki iyonlaşma enerjisi ise tam tersi, çapla ters orantılıydı. Azalıyor. O zaman iyonlaşma enerjisi küçük olanın aşağıda olması lazım. Bakın burada X'in iyonlaşma enerjisi dört yüz on sekiz, Z'nin iyonlaşma enerjisi dört yüz doksan beş. O zaman X'in aşağıda olması lazım. İyonlaşma enerjisi küçük olan aşağıda olur arkadaşlar. Peki tabi çaplarını kıyaslarsak da çaplar biliyorsunuz iyonlaşma enerjisinin tam tersi aşağı doğru büyüyordu. X büyük Z şeklinde kıyaslayabilirsin. Y ve T'yi de kıyaslayalım. Hadi bakalım. Burası beş yüz seksen dokuz, burası yedi yüz otuz sekiz. Y'ninki daha düşük. O zaman Y aşağıda olacak. Aşağıdakinin de çapı ne olacak arkadaşlar? Daha büyük olacak. Yani çapları kıyaslarsak Y büyük T şeklinde kıyaslama yapabiliriz gençler. Evet, dokuzuncu ve son sorumuza bakalım. Diyor ki e, verilen elementlerle ilgili aşağıdaki sorularını cevaplayınız diyor. Atom yarıçapı en büyük olan element tabii ki en alt katmandaki nedir? Fransiyumdur. Hatta en iyi metal olarak da bilinir. Çap büyük, elektronu koparma kolay, daha rahat elektron veriyor. Ne kadar rahat elektron veriyorsa o kadar iyi metalsindir. Peki biz burada yarıçapı söylemiş zaten, fransiyum diyebiliriz. Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük. İyonlaşma enerjisi büyük diyorsa soygaza bakıyorsun ve yukarıdaki soygaza bakıyorsun. Çapı küçük olan soygaza bakıyorsun. Çekimi yüksek olan soygaza bakıyorsun. Yani kısacası burada ne oluyor? Helyum diyebiliriz. Elektron negatifliliği nedir arkadaşlar? En büyük element hangisidir? Tabii ki en iyi metal deyince flor. Elektron negatiflik değil mi? Negatiflik, negatiflikteki flor aklımıza gelsin arkadaşlar. En iyi metal flordur. Metal olanlar hangileridir? Fransiyum var, kalsiyum var, mangan var. Bunları sayabiliriz arkadaşlar. Hemen yazalım. Fransiyum en iyi metaldi zaten. Kalsiyum, mangan şeklinde. Yarı metal olanlar, yarı metalleri çok da ezberlemeye gerek yok ama yine de bor, silisyum, germanyum şeklinde biliyorsunuz şurada bir ne vardı?
Merdiven vardı. Bu merdivene göre ne yapıyorduk? Yarı metalleri ifade ediyorduk. Peki silisyumu burada tek olan ifade olarak söyleyebiliriz arkadaşlarım. Peki ne diyor? Elektron ilgisi en büyük element diyor. Hocam elektron ilgisi de ametalik özellik değil mi? Evet, haklısınız. Ee, en yüksek flor olması gerekiyor. Ama arkadaşlar elektron ilgisinde klorla florda bir yer değişikliği vardı. Buna düşmeyin. Evet, özellikle bunu da ifade ettim. Klorun elektron ilgisi en yüksek. Elektron negatiflik florun, elektron ilgisi ise klorun arkadaşlar. Evet, kolay bir e, yazılı sorusuyla ifade ettik e, videomuzu ama yine de burada kaçıracağımız temel bilgiler olabilir. Arkadaşlar videomuzu e, tekrar tekrar dinleyip bu temel bilgileri ne yapabiliriz? E, kavrayabiliriz. Herkese sınavında başarılar. Başka yazılı çalışması videosunda ya da farklı videolarda görüşmek üzere arkadaşlarım.